Çok güzel. Her sene olduğu gibi bu sene de çok büyük bir kalabalık var. Geçen sene pandemi olmasına rağmen yine kalabalık ama bu sene daha da kalabalık. Bütün salonlar dolu. Çok güzel bir ortam. Dünyanın her yerinden insanlarla buluşuyoruz. Onlar bizim ayağımıza geliyor. Bu açıdan zaten çok mutluyuz burada olduğumuz için. Yani Türk gıda sektörüne katkısı çok büyük tabii ki. Çünkü dünyanın her yerinden insanlar buraya geliyor. Bizim ürünlerimizi dünyaya tanıtmamıza vesile oluyorlar. Dünyanın ürünlerini de biz tanıyoruz tabii ki. Özellikle bizim kendi yani girişimciler için yapılan Food Tech Garaj alanı da çok büyük öneme sahip bence. Çünkü Türkiye'de yapılmayan işler, bugüne kadar dünyada da sayılı yapılan işleri burada yer veriyor olmanız. Özellikle bizim kendi açımızdan bütün arkadaşlarım adına teşekkür ederim. Çok çok kıymetli. Bu açıdan da sektöre çok büyük önem veriyor. Vermek istediğim mesaj şu olabilir. Ben kendi işimi ve şirketimi de düşününce daha gıda içine biraz daha teknoloji katmamız gerekiyor artık diye düşünüyorum. Alışageldik ürünlerden, alışageldik teknolojilerden biraz daha sıyrılıp insan beslenmesini ön planda tutarak bazı çalışmalar yapmamız gerekiyor. Biraz daha teknoloji kullanmamız lazım ya da çok büyük teknolojilere gücümüz yetmiyorsa bile daha inovatif ürünlere daha fazla yer vermemiz lazım.